Ortamı çok da bilmiyordum. Daha dar çerçeveli bir ortamda, sohbet havası içerisinde olacağını düşünmüştüm. O nedenle akademik anlamda bir hazırlıklı durumda değilim. Bir de Ramazan şartları biliyorsunuz. O nedenle peşin peşin eğer sürçülisan edersem affola diyerek başlamak istiyorum. Başlamadan şunu da belirtmek istiyorum. Benim uzmanlık alanım hukuk felsefesi ve sosyolojisi. Dolayısıyla İslam uzmanlık alanım çerçevesinde değil. Dolayısıyla Kur'an'dan, hadisten alıntılar yapmak gibi bir niyetim de yok uzmanlık alanımda olmadığı için. Fakat genel olarak İslam'ın insan haklarına bakışını felsefi boyuttan dile getirmeye gayret edeceğim. Benim daha çok üzerinde duracağım konu aslında çağdaş insan hakları söylemi ve onun eleştirisi olacak. Yani günümüzde insan hakları söylemi, demokrasi söylemi birlikte çok yaygın bir biçimde tılsımlı birer kavram olarak kullanılıyor. Her yere girmeye imkan veriyor. Her türlü anahtarı, kapıyı açıyor. İnsan haklarını sağlamak için gerekirse insan bile öldürülebiliyor günümüzde. Mesela Amerika'nın Irak'a müdahalesini düşünecek olursak eğer, işte insan hakları ve demokrasi götürmek adına Amerika Irak'a girdiğinde bugün gayri resmi rakamlara göre 2 milyon üzerinde sivil vatandaşı öldürmüştü. Yani insanların en temel hakkı olan yaşam hakkını savunarak gittiğiniz yerde siz bu hakkı gasp ediyorsunuz. Yani modern insan hakları söylemine bakıldığında teorik olarak olmasa bile pratik olarak böyle bir somut durumla karşı karşıya kalındığını gözlemliyoruz. O nedenle aslında ciddi biçimde sorgulanması gereken şey insan hakları kavramının kendisi, modern insan hakları kavramının kendisi ve gerçekten bir hak olup olmadığı meselesi. Daha sonra İslam'daki insan hakları ile bu hak söylemi arasında bir paralellik olup olmadığını sorgulamak doğru olabilir. Ben sonda söyleyeceğimi de başta söylesem sanıyorum iyi olabilir. O da şu, İslam'da insan haklarını savunanlar, bu konuda yazıp çizenler genellikle şöyle yaklaşırlar konuya. İşte Batı insan haklarına ulaşmak için çok çileler çekti, Orta Çağ karanlığı yaşadı, kölelik, zulüm vesaire, sonra ulaştı. Halbuki İslam'da, işte İslam'ın doğduğundan beri 1400 yıldır insan hakları zaten vardı ki bu söylem doğru bir söylem değil.
Şu açıdan doğru bir söylem değil. Çünkü İslam'ın insan hakları dediği şey ile Batı'nın bize bugün insan hakları diye sunduğu şey bir ve aynı olmaması yanı sıra tamamen birbirine zıt iki kavramdır. Diyerek ben en sonda söyleyeceğimi başta söylemiş olayım. Batı'daki insan haklarına baktığımızda günümüzde az önce de söylediğim gibi bir takım ideolojik söylemlerle birlikte anlam ifade eden haklar olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle uygulamaya baktığımızda bugün insan haklarından yararlanmak için sadece insan olarak doğmuş olmanın yetmediğini gözlemliyoruz batılı insan haklarından yararlanmak için. Örneğin Müslüman olmak insan haklarından yararlanabilmek için biraz daha batılıya göre daha fazla çaba sarf etmek anlamına geliyor. Bugünün insan haklarından yararlanabilmek için beyaz olmak bir avantaj, beyaz ırktan olmak. Batılı olmak, Amerikalı olmak bir avantaj, erkek olmak bir avantaj ve Müslüman olmamak bir avantaj. Bu saydığım unsurların dışındaki kimliklere, kişiliklere, ırki özelliklere, dini özelliklere sahip olanların bu haklardan yararlanabilmesi için kendilerini ispat etmesi, güvenilir olduklarını gösterebilmesi, terörist olmadıklarını ispat edebilmeleri gerekir. Özellikle biliyorsunuz 11 Eylül saldırılarından sonra Müslüman olmak terörist olarak damgalanmak için yeterli bir sebeptir. Dolayısıyla Müslüman olan birinin 11 Eylül saldırılarından sonra insan haklarından diğer herkes kadar yararlanabilmesi için terörist olmadığını gösterebilmesi ya da ispat edebilmesi gerekmekteydi. Dolayısıyla insan hakları, modern insan hakları daha başlangıçta sorunlu, yani sosyolojik açıdan söylüyorum bunu, uygulamadaki görünümlerinden yola çıkarak daha başlangıçta sorunlu bir olgusal gerçeklik arz ediyor. Yani mesela Guantanamo kampına düşerseniz insan haklarından yararlanma diye bir ihtimaliniz yok. Ya da işte Irak'taki saldırılar sırasında Ebu Gureyb hapishanesine atılmışsanız siz artık insan falan değilsiniz. Yani böyle bir insan hakları söylemi tarihte, günümüz toplumlarında, Batı toplumlarında egemen bir hak söylemi ve Batı daha çok kendi ideolojik söylemlerini hayata geçirmek ve bunu bütün dünyaya dayatmak için bunu bir araç olarak kullanıyor demokrasiyle birlikte. Ve tamamen insan kavramıyla ilişkilendirilmesinde de tamamen ciddi sorunlar olan bir kavram. Yani Batı'nın insan hakları derken kullandığı insan kavramı ile acaba reel anlamda, sosyolojik anlamda insan kavramı bir ve aynı kavram mı? Bunu da sorgulamak gerekecektir. Ama ben önce hak kavramını sorgulayarak başlamak istiyorum. Acaba hak derken biz ya da insan hakları derken biz tam olarak ne kastediyoruz? Acaba insan hakları derken biz insanların doğuştan itibaren sahip olduklarını varsaydığımız Değiştirilemez, dokunulamaz, devredilemez, vazgeçilemez temel bir takım hani klasik insan hakları söyleminde olduğu gibi haklardan mı söz ediyoruz? Yoksa birileri tarafından verilen, alınan, yani bahşedilen, sınırlanan ya da alınabilir hukuki yetkilerden mi bahsediyoruz? Şimdi ilkinden bahsettiğimizi genellikle modern hakları, modern insan haklarını savunanlar söylerler. Yani insanlar doğuştan itibaren insan olmak dolayısıyla bir takım haklara sahiptir. Dolayısıyla bu haklarını kimseye devredemezler, kimse bunlara dokunamaz vesaire. Ve fakat yine pratik uygulamasına geldiğinde ve pozitif hukuk çerçevesinde bu hakların gözetilmesi, korunması söz konusu olduğunda hak tanımı birdenbire değişiyor. O zaman hak tanımı şöyle oluyor: hukuk düzeni tarafından tanınmış yetkiler.